Canım müsait olduğunda konuşalım. Aklım hep sende. Hicran gidince evin tadı tuzu da kalmadı. Yani duvarla mı konuşsam, <laughs> tavanlarla mı bakışsam? Cihan, sen ne yapıyorsun? Bu çocukta bir şey var gibi. Ama umarım iyi niyetinin kurbanı olmuyorsundur Leyla.
Birader, dalmışsın yine derinlere.
Bu dosyayı buldum da Leyla'nın dükkanında. İşe yarayan bir şey var mı diye bakıyorum. Çay dolduruyorum. Olur.
Senin işler biraz karışık sanırım bu aralar.
Abi benden şüpheleniyor. Yani kibarlığından söyleyemiyor diyeceğim ama dobra dobra söylüyor her şeyi. Tarzım değişikmiş, sertmişim. Güvenemiyor bana.
Seni sempatik bulmuyormuş, ne sürpriz.
İstemez oğlum, güvensin yeter.
E peki dosyada işine yarayacak bir şey var mı?
Fotoğraflar falan.
Ver bakayım.
Al.
Bak, şu oyuncağa dikkat ettin mi?
Neredeyse hepsinde var.
Kız kaç yıldır elinden bırakmamış. Demek ki manevi bir değeri var oğlum.
Ne demek lan imzalamayacağım? Ha? Kimsin lan sen? Ha? Kimsin?
Dur yapma.
Yapmam tabii. Ama hemen imzalayacaksın. Ha? Yoksa bu parmakların hepsini teker teker kopartırım lan!
Tamam, tamam imzalayacağım.
Al götür şunu. İçeride imzalasın.
Merhaba Adnan Bey.
Ha Koray, hoş geldin. Gel otur. Şu planın üzerinden bir daha geçelim ha.
Tabii, nasıl isterseniz.
Ee, ne yapıyoruz? Aksoy hanedanlığını yerle bir ediyor muyuz? Ha?
İlk adımı attık Adnan Bey. Sözde yatırımcıları olduk. Bundan sonrası çorap söküğü gibi gelir.
Benim bir an evvel Leyla'yı yanıma çekmem lazım. Kendisi bilmese de bu intikam oyununda büyük rolü var. Ama sen Aksoyları bir an bile boş bırakma. Devamlı yakın temas. Tepelerinde ol ki dengeleri şaşsın.
Nasıl isterseniz. Benim de sizden tek bir ricam olacak. Bu savaşta benim yegane düşmanım Emre Aksoy. İzin verirseniz o cephede yalnız savaşmak, Emre Aksoy'un kalesini tek başıma yıkmak isterim.
Her şey yolunda giderse Anatolium Holding çok yakında bizim olacak. O binanın tepesinde sadece Adnan Korkmaz'ın bayrağı sallanacak.
Oo, resim yapıyorsunuz. Ben de siz iyi misiniz diye bakmaya geliyordum. O arada Hafize ile karşılaştım. Sonra da ver ben götürürüm dedim. <laughs>
Zahmet etmişsiniz.
Aa, canım olur mu öyle şey? Ah. E siz iyiyseniz ben gideyim artık. Hadi görüşürüz.
Hadi bir tanem soğutma yemeğini.
Sen yemeyecek misin?
Bir tanem benim iştahım yok pek.
O zaman ben de yemem.
Tamam, tamam yiyorum.
Sana bütün acılarını unutturacağım Hicran. Sen, ben, kızlarımız. Yepyeni bir hayata başlayacağız.